Oğlum 5 yıldır bu oyunu oynuyorum la ben. Çalar mıyım bu base'i? Hele videodayım. İmkansız bir şey. İkizime yenilemem. Öyle bir şey yok. Konuşma lan! La öyle rezil, rezil etti beni, Allah seni belanı. Bana ne yapmadığını? Lan nasıl gidiyor? İzleyin şimdi canlarım benim.
Ya siz nesiniz böyle ya?
Bu da Badu Reis'e gelsin.
Çete misiniz siz benim?
Biz çete mete değiliz. Biz aileyiz.
Yanımda Olex eş destek, etraf yalan dolu gerçek, meşgul kafamda too many.
Evet, bayağıdır da şey yapmadık ha, canlı yayında hiç video çekmedik, özlemişsinizdir. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım kardeşlerim benim, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 10 gündür kanala video atamıyorum çünkü içerik yok abi, içerik bulamıyorum. Yani beni izleyen, beni seven kardeşlerim varsa ya şu videonun altına bir kanka bir yorum altına bir içerik fikri verin ya. Şu Adil abiniz vallahi bak video çekmek istiyorum kanka, içerik yok yok. Ama bugün kimi buldum karşımda arkadaşlar, bugün öylesine 1vs1 falan atıyorduk, bir baktım sunucuda birisi var. Oğlum adam aynı ben lan, ikizimi buldum. Ya şu nick'e bakabilir misiniz ya? Adam benim ismimi kopyalamış, yapıştırmış, sahte dolar gibi piyasaya sürülmüş ya. Ki şimdi video izleyen kardeşim, bu benim asıl hesabım, tamam mı? Kaptan Senso. Bir de kardeşimin nickine bakalım. Ya şu aradaki 7 farkı bırak, bir fark bulana var ya benden ödül ya. Yok abi yok, fark yok. Sadece şurada bende burada o yazıyor. Burada da kardeşim bir de 0 yazıyor ama birebir aynım ya. Kendisi de arkadaşlar 1.47 KD'sinde elit rankında güzel bir oyuncu. Dedim ki lan yeni kanal açtık. Eski kanalımızda bir sürü 1vs1 videoları vardı. Dedim ki yeni kanal açtık, buraya da bir tane 1vs1 videosu atalım diye düşünüyordum ama ikizimle şimdi 1vs1 atacağım. Hazırsanız eğer let's go. Oğlum bir de beni <laughs> yeniyormuş.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
İkizim beni yendi.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada videoda ve yayında Aras Gündüz diye bir kardeşim abone olmuş. Ailemize hoş geldin. Siz de videodayken abone olursanız böyle isimlerinizi okuyabilirim canlarım benim. Bakalım gerçek Senso mu kazanacak bu VS'yi yoksa çakma değil de ikizim diyelim abi. Böyle çakma olmaz yani. Bu bildiğin orijinal Senso gibi ya. Ananı.
Ne oluyor lan? He?
Abi adam dehşet çıkıyor. O nasıl bir mermi lan öyle? Oy!
Zula kazandı.
Arkadaşlar her şey serbest dedim. O yüzden sniper da kullanabilirim. Taarruz'da, Groza'da.
Bomba bölgelerini koru.
Hatta videodaki kardeşlerim için de bir Groza alayım. Tamam. Haydi. Bu arada bir videoda donate geldi. Tane tane.
Kızım bak benden var bir tane.
Bu donate de size gelse kardeşlerim benim. Videodaki izleyen kardeşlerime armağan olsun. Eyvallah kankam, kesene bereket be. Canlı yerim senin. Haydi. Bak kıymetinizi bilin. Var ya bak. Böyle bir video var mı ya? Bak hepsinin size selamı var be ya.
Doruk ateşledi 2 Türk Lirası.
Doruk eyvallah.
Videoya selamlar RRR.
Oğlum ne oluyor? Haydi Bado ne yapıyorsun be kanka?
Bado ateşledi 5 Türk Lirası. Nokta.
Haydi kanka, adam videoda arkadaşlar video <laughs> ele geçirilmiştir. Valla çok teşekkür ederim kardeşim benim. Öldüm lan. Arkadaşlar ben böyle yenilirim bak. Ben böyle yenilirim. Haydi. Oğlum bu nasıl video?
Kontrent sayıl ateşledi 3 Türk Lirası.
Bu nasıl video?
Videoya selamlar gülen surat.
Aleykümselam arkadaşlar. Yürüdüm, durmam asla, anlattım tane tane.
Kızım bak benden
Var bir tane. Vallahi yenileceğim.
Bado ateşledi 5 Türk Lirası.
<laughs> Oğlum.
Nokta.
Oğlum ya arkadaşlar, hayatınızda böyle bir video gördünüz mü ya?
Yürüdüm,
Haydi oğlum.
Anlattım tane.
Hayatımda böyle video çekmedim bak.
Lionel Messi ateşledi 3 Türk Lirası.
Lionel'im. Eyvallah, kesene bereket.
Bomba bölgelerini
Haydi bu bütün selamlar size gelsin be.
Efes ateşledi 1 Türk Lirası.
Oğlum ben böyle video çekmedim ya.
Videoya selamlar.
Oğlum nasıl bir video oldu böyle ya? Canınızı yerim sizin. Vallahi ha bitti. Çok teşekkür ederim canlarım. Kesenize bereket. Oha ne bitmesi. Vallahi günün en büyük destekçisi oldu adam videoda ya. Vallahi. Oğlum benim hayatıma böyle bir YouTube'da videom yok lan kanka. Bu nasıl bir video oldu böyle? Bu
Kontrent sayıl ateşledi 1 Türk Lirası.
bildiğin.
Bitmedi.
Haydi kontum. Eyvallah canım benim. Ha bitti lan. Vallahi ben böyle bir yayın görmedim. Badom eyvallah kardeşim benim.
Bado ateşledi 1 Türk Lirası.
Arkadaşlar 6-3 yeniyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
VS'de kafa gitti yani böyle. Videoda nasıl bir video anlamadım ama. Video izleyen kardeşlerim izleyin. Nasıl yeniyorum? Of 7-3 öyle bir. Aleykümselam bebeğim benim. 15 roundluk ikizimle VS atıyorum. Demek ki ben ikizimden iyiymişim oğlum. Orijinal Senso daha iyi oynuyormuş kanka. Bunu fark ettik. Ama kardeşim de kötü bir oyuncu değil ya. Vallahi eline koluna sağlık. Ama adam Nick'imin aynısı kanka ya. Bak. Smoke taktikleri. Anam lan. Yemin ediyorum adam benim gibi çıktı ya smoke'tan kanka. Adam bir bordo birliği gibi çıktı ya smoke'ların içinde.
Bomba bölgelerini koru.
Sizin için bir de kar 98 de vurayım. 8 de zaten buradan artık alamaz ya VS'yi. VS bende kanka. Ayıpsın, siz rahat olun. VS bende kesinlikle. Şöyle bir bombayı. Oy tek yemedi. Abi kar 98'sin sen. Kendine gel hocam. Abi bu işte bir işlik var ya. Güzel.
Zula kazandı.
Sen 160, 170, sen 200 hasarlı bir silahsın. Chat bu nasıl silah?
Koru.
Bu niye tek atmadı ya? Yine internet gitti Reko'da elmasa kadar düştüm. Bu arada arkadaşlar bu dönemlerde bayağı bir zula çekiyor. Yani sizler de videonun altına fikirlerinizi yazın. Sizce ne olacak bu halimiz bilmiyorum ama siz bu videoyu izlediğinizde bir yorumlara yazın kankam be. Valla.
Ay adam. Lan bir mermi alacağım ben seni, bir mermiyle. Yok abi sıkıntı. Adam iyi oynuyor hocam. Adam lan bir de iyi. Oğlum kafayı yedim, gel lan buraya. Haydi.
Gladio kazandı.
Buradan bir comeback.
Devre.
Yer miyiz buradan bir comeback ya? Yemeyiz bence, değil mi? Lan ölmedi lan. Abi Raşat. Allah! Helal lan bana.
Zula kazandı.
10'a 5 arkadaşlar.
İçinden geçeceğim.
Sen kimsin oğlum? Nasıl gaza geldim bak. Bak bir an böyle Terminator filmini çekiyormuş gibi hissettim ha. Harbiden. Arkadaşlar yani ayıp ediyorsunuz ya. Biz de eskilerin sensosuyuz. Oğlum çok ego kastım böyle. Adam şimdi kapı ağzımı burnumu kıracak. <laughs> Adam ağzımı burnumu kıracak şimdi. Helal lan.
Zula kazandı.
Sen bence bilerek mi salıyorsun lan? Ha kar 98 mi? Sıkmadı ya, o yüzden dedim.
Bombayı kur ve
11'e 5. Babalar son 4 round kaldı. Bu vs artık zaten kazananı belli diye düşünüyorum.
Zula kazandı.
Şöyle 12'ye 5. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya 500 like ve üzeri gelirse
bombayı kur.
Oğlum heyecanlanma lan.
açıklama kısmındaki Discord'a katılan kardeşlerime 1 vs 1 serisi başlatacağım ya. Öyle bir düşüncem var. Bakalım bir inşallah her şey yolunda giderse 500 like gelirse yaparız kanka. Oo. Abi bu sefer öldüm herhalde ben ya.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar.
Ay.
Umut gökyüzünde parlar.
Bado atesledi 100 Türk Lirası. O zaman hir YouTube.
Baba sen ne yapıyorsun baba ya?
Gladio kazandı.
Ya ama video izle kardeşlerim. Ya oğlum <laughs> ne yapıyorsun baba sen? Ya kankam be, buraları kesmeyeceğim lan. Buraları koyacağım kanka ya. Buraları koyacağım abi. Videodaki kardeşlerim bir izleyin. Vallahi adam çok destek oluyor be. Allah razı olsun ya. Ya kral be. Hay arkadaş. Oğlum ne oldu lan böyle be? Ama sayılmaz.
Gladio kazandı.
Bak bu sayılmaz abi. Ben baba 200 lira destek oldu adam ya. Valla o kadar destek bile almıyoruz biz. Donate paramız o kadar bile olmuyor ya. Ya Bado Reis valla yargı dağıttı be. Unutulmaz bir video yaptı bize. Canlı yerim kankam seni.
Gladio kazandı.
İyi ki varsın. Sana buradan kocaman kalpler. 12'ye 8 oldu bak.
Bombayı kur ve patlat.
Hele bak şimdi bak. Hemen full focus time. Dikkatli bir şekilde Senso alıyor. 3 round kaldı. Hadi 3 round. Seri bir şekilde. Bitti lan bu vs. Şöyle bir.
Zula kazandı.
Adam ol. Bir an comeback atacaksın sandın değil mi? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum 5 yıldır bu oyunu oynuyorum la ben. Salar mıyım bu VS'yi? Hele videodayım. İmkansız bir şey. İkizime yenilemem. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu videonun eğer bir rövanşını isterseniz bu kardeşimin hiç tanımıyorum. Sesini de duymadım. Belki duymuş olabilirim. Tanıyor da olabilirim ama sormadım kimsin diye. Eğer isterseniz rövanşını da böyle sadece taarruz yapabilir, sniper yapabiliriz. Bir sesli video çekelim. 1 vs 1 sesli olsun.
Eğer isterseniz yani rövanşını da sesli bir şekilde yaparız.
Gladio kazandı.
Hem kendisini tanırız hem de kendisini görürüz. Daha iyi olur. Bu hemen ras atıyor ha, bu vicdansız derim. Lan gel lan sen buraya. La öyle rezil, rezil etti beni, Allah seni belanı. Oğlum bak harbi tribe soktun beni lan, elim ayağım titremeye başladı ha bak. Ben VS'lerde böyle elim ayağıma bir şey olmuyordu. Niye böyle oldum lan şimdi? Videodayım diye mi? Oğlum 10 gündür video çekmeyince. Ana ne yapmadığını?
Gladio kazandı.
Lan maç gidiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Abi 10 gündür video çekmeyince ben artık unutmuşum video çekmeyi. Heyecan bastı bak 1 vs 1 atarken. Vallahi salmıyorum bu arada bak. Video izleyenler, yayındakiler zaten fark ediyor salmadığımı da. Yani videodakiler canlı canlı görmediği için sakın öyle düşünmeyin. Kanka salmıyorum. O ne kanka öyle ya, o smoke. Abi, abi öl lan. Lan öl. Öl artık, elim ayağım titriyor. Oğlum heyecanlanınca oynanmıyor bu oyun. Ha. Aha.
Zula kazandı.
Son bir round. Bitirdik. Bitti. Finish complete.
Bombayı kur ve patlat.
Onu da kar 98'de vuracağım. Gel buraya. Abi çok el verdik. 12'ye 5 yeniyordum en son ben ya. Bu niye böyle oldu bu kadar? Anlamadım ama izleyin şimdi canlarım benim. Bu da Badu Reis'e gelsin.
Gladio kazandı.
La bir round kaldı, videoyu bitiremedik ya valla. Vuramadık gitti adamı ya. Okunmuş. Valla adam okunmuş abi. Aa tekli bomba var lan. At sen bombanı. Hehe. Al lan sen buna. Adam alta atladı korkudan. Oğlum mükemmel bir vuruş.
Maçı kazandın.
Kaptan Senso'yu vurmuş. Kaptan Senso'yu vurmuş. 15-12 bence güzel maçtı. Bunun bir rövanşını full ciddiyetli bir şekilde konuşarak tepkilerini de alalım kardeşimin. Öyle güzel bir VS'de yapabiliriz bundan birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra. Yorumlara yazın kankalarım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ya şu videoların devamını istiyorsanız şu videolara biraz destek olun da ben kanka atarım video, sıkıntı yok ya. Siz isteyin haftada 5-6 tane video atayım. Ama videolar bazen izlenmeyince insan hoşuna gitmiyor. Öne çıkmıyor ki kanka Zula. Sizlik bir problem değil. Zula ile ilgili, kategoriyle ilgili. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay chat.